Şimdi tabii siyasette bu dediğiniz anlayış yok. Yani bugün de hatta Bahçeli işte Kılıçdaroğlu için çok özlediysen, çok istiyorsan Selahattin Demirtaş'ın yanında yer var gibi bir şey kullandı, ifade kullandı. Kemal Kılıçdaroğlu da feriştahınız gelse bize diz çöktüremezsiniz. Sizin gibi dün tükürdüğümüzü bugün yalamayız diye çıkıştı. Nasıl değerlendiriyorsunuz? Bahçeli'nin bu çıkışı biraz sanki şey gibi algılandı. Hani Kemal Kılıçdaroğlu'nu bak sıra sana geliyor şeklinde bir parmak mı salladı acaba diye.
Parmak sallamaktan öte bir şey. Bu alenen tehdit. Yani insan bazen düşünüyor. Bak, bir siyasi parti genel başkanı Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde başbakan yardımcılığı yapmış. Hemen hemen de 3 seneye yakın başbakan yardımcılığı. Hatta 3 seneden de fazla, pardon, 3,5 seneye yakın başbakan yardımcılığı yapmış bir siyasi kimlik, bir siyasi şahsiyet. Bir başka siyasi parti genel başkanına bu lafları söylediği zaman insan, yani düşünüyorum da acaba beyefendinin kafatasının içinde bir şeyler aramak abes mi olur, zor mu olur? Yani yoksa böyle bir şey söylediğim zaman yanlış mı anlaşılır diye bazen de çekiniyorum ama düşündüğüm zaman, söylenen laflara baktığım zaman kafatasının içinde gri hücresi olan insanlar böyle şeyler konuşmazlar. Sıradan insanlar bile böyle şeyler konuşmazlar. Hele bir devlet adamı, bir siyasi parti genel başkanı bir başka siyasi parti genel başkanını seni hapse tıkarız ha diye tehdit edemez. Demokrasilerde olmaz bu. Ha başka rejimlerde olur. O rejimlerin sorunu. Ama Türkiye hala anayasasında demokratik, laik, sosyal bir hukuk devleti olarak tanımlanıyor. Böyle bir devlette bir iktidar kanadının genel başkanı, partisinin genel başkanı, ana muhalefet partisi genel başkanı için ya başka bir parti için de bunlar söylenmemesi gereken şeyler. Bunlar hoş şeyler değil. Kemal Bey'in tavrını da doğru bulmadım. Kemal Bey'e bu konularda ben naçizane, naçizane hep söylüyorum. Diyorum ki bu tür salvolar karşısında Kemal Kılıçdaroğlu'nu ilk tanıdığımız zamanki sükunetinizi koruyun beyefendi. Sakin olun ya, gülün geçin ya. Ya bana şunu yaptıramazsınız. Bunlar yani meydan okumak siyasetçinin işi değildir. Meydan okuyanlar sokak kabadayılarıdır. Gel lan buraya. Ulan ben kırarım ağzını burnunu. Sen bizim mahalleden geçmeyeceksin mi? Bak ben seni nasıl abime yakalatırım. Çocukken falan. Ya bunları çocuklar yapar. Bunları kabadayılar yapar. Sokak insanı yapar. Bunlar tamam ama bunları siyasetçi, devlet adamı yapmaz ya. Devlet adamı güler geçer ya. Churchill'in o ünlü anekdotunu mutlaka biliyorsundur. Der ki parlamento binasının önünde içi boş bir araba durdu. İçinden Mr. Ethel indi.
İşte espri bu ya. Espri bu, zeka bu. Vay falan Mr. Ethel ulan keserim ulan bacaklarını kırarım. Böyle bir şey. Onun için Churchill ama. Hiç bakın dönün geriye. Mustafa Kemal Atatürk'ün ağzından rakip devletlerin başkanlarıyla ilgili incitici bir tek cümle duyamazsınız. Bir tek cümle duyan varsa hemen bildirsin, özür dileyim. Asla. Hep nezaket, hep nezaket. Ya savaştığı Mehmetçiklerinin öldürülmesi, şehit edilmesi için emir veren Venizelos'u Ankara'da kendi topraklarımızda Venizelos'un bulunduğu yerde ziyaret etti ya. Binada ziyaret etti ya. Böyle büyük insandı. Bunları ben anlamıyorum Bahar ya. Çok üzülüyorum ya. Çok üzülüyorum. Savaş muhabbetini anlamıyorum. Birbirleriyle bu dalaşmalarını anlamıyorum. Salı günlerinden nefret ediyorum.
Ay evet.
Zaten dinlemiyorum ama okuyoruz mecburen. Haberdar oluyoruz.
Aynen, aynen.
Evet yavrum.
Bu çok, çok alan bir dil oldu. Yani böyle hani politikaları eleştirmek ayrı bir üslup elbette. Hani eleştirirsiniz.
Tabii eleştiri temeldir. Bak, eleştiri temeldir.
Aynen. Ama işte sen öylesin, yok seni içeri atarız, seni dışarı, sen bilmem ne yaparım falan. Biraz aslında halka da sirayet ediyor tabii bunlar. Yani görünmeyen diğer yanı da işte halkın da gerginliği bence sirayet ettiği yanı.
Tabii. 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 Tabii.
Hmm.
Bir de o içerideki insanların aileleri var ya. Zaten uluslararası hukuk hem Kavala için hem Selahattin Demirtaş için artık ayıptır, yazıktır, günahtır diye hukuki kararlar almış. Hukuki, bakın kanun ayrı bir şeydir. Kanunları da cevaz vermiş belli ki ama uluslararası hukuk başka bir şey, kanunlar başka bir şey. Kanun her devletin kendi kanunudur. Amerika'nın kanunu, Fransız'ın, Alman'ın falan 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 bizim kanunlarımız. Bunlar kanunlardır. Ama asıl hukuktur, değil mi? Uluslararası hukuk Osman Kavala'nın da Selahattin Demirtaş'ın da cezaevinde tutulmasını hukukun temel ilkelerine aykırı buluyor. Şimdi bu insanlar için Devlet Bahçeli'nin konuştukları bu insanların ailelerini, sevenlerini ne kadar üzüyor. Ya Devlet Bahçeli şöyle bu gece kafasını yastığa koyduğunda keşke düşünse, dese ki ya ben şu Kemal Bey'den ne istiyorum? Ben şu Kemal Bey'le beraber 2014 Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde ittifak kurdum. Ekmelettin Bey'i kendisine teklif ettim. Kemal Bey itiraz bile etmeden Ekmelettin Bey'in ortak adayımız olmasını kabul etti. Ben Erdoğan'a seni başkan yaptıramayacağım, kaçacaksın dedim zamanında. Şimdi Erdoğan'ı Cumhurbaşkanı adayı gösteriyorum. Acaba ben nerede yanlış yapıyorum diye düşünmeli Devlet Bey. Devlet Bey artık gerçekten 70 yaş üstündeki insanların finale giderken göstermeleri gereken karakteri göstermeli.
Mutlaka bakın, genç insanlar bu karakteri gösteremeyebilirler. Önlerinde uzun bir yol var. Onlara bir şey söyleyemeyiz. O insanlar anlık öfkelenebilirler. Anlık kabadayı yapabilirler. Ama ben hep insanlara şunu söylüyorum. Tecrübeme inanarak, güvenerek söylüyorum sevgili Bahar. Eğer yaşınız 40'ı geçtiyse, bizim çocukluğumuzda da öyleydi çünkü. 40'ı geçtiyse artık lütfen 9 kere yutkunun, bir kere konuşun.
Hmm.
9 kere kesin yutkunun. O zaman öfkenizin geçtiğini göreceksiniz. Devlet Bey 73 yaşında hala mı görmüyor bunları? Niye böyle yapıyor? Ne gerek var ya? Değmez ya. İnanın değmez. Devlet Bey de, Erdoğan da, diğer genel başkanlar da birbirlerine en azından dediğim gibi eleştirerek, eleştirerek ama bunu yaparken kırıp dökmeden, karakterleri ezmeden, şahsiyetlere zarar vermeden ve en önemlisi birbirlerine iftira atmadan yapsınlar. Ben herhalde yaş olarak Devlet Bey hariç hepsinde, yani aynı yaştayız. Devlet Bey, Kemal Bey de hemen hemen aynı yaşlardayız. Diğerleri genç hepsi bizden. Onlara da naçizane tavsiye ediyorum. Yapmasınlar. Böyle durumlar iyi şeyler değil ve böyle durumlar halkı da giriyor. Halk da birbirine düşman oluyor. Kayınpederle damat ya da gelin kaynana kavga ediyorlar. Bırak Bahar, ana kız kavga ediyor. Baba oğul kavga ediyor. Biri Tayyipçi, biri Kemalci. Ya bize yakışmaz bunlar ya. Bize yakışmaz ya. Çocuklarımıza, torunlarımıza kötü örnek oluyoruz ya.
Tavır konusunda ve duygusu konusunda kesin katılıyorum size. Peki şöyle bir şey var. Türk siyasetinde de yani epeydir en azından Bahçeli koltuğunda çok uzun yıllardır oturuyor. Yani 30 sene mi oldu? Bilmiyorum artık sayamadım.
Bahçeli 1997'de genel başkan seçildi.
Ha, düşünün. Yerine gösterilen belki parti içinde birileri vardır ama ben bilmiyorum en azından dışarıda.
Bir ara Meral Hanım oldu. Bir ara Koray Aydın çıkar gibi oldu.
Evet.
Sonra zaten onlar ayrıldılar biliyorsun işte. Sinan Oğan başka bir tarafa gitti. Yani bağımsız kaldı. Bir İyi Parti'yi kurdular. Sonra Ümit Özdağ da ayrıldı aralarından. Yani Bahçeli yanında yetişecek birisini de bırakmıyor.
Ya demek ki işte bir şekilde onlardan kurtuluyor yani işin şeyi,
Ama bunlar iş değil ki.
özü.
Benim, bak pardon lafını keseceğim, affedersin.
Yo, yo, lütfen kesin.
Yine deneyimlerime dayanarak ben bir esnaf çocuğuyum, öyle söyleyeyim. Benim dedeciğim rahmetli en kötü usta derdi kalfasına. Kalfa başkadır. Çırak henüz daha işin başındakidir. Kalfa çırağın üstündekidir. Usta ise kalfanın üstü. Rahmetli dedeciğim derdi ki eğer kalfasına bildiklerini öğretmiyorsa bir usta o kötü insandır. Bak kötü ustadır demezdi. Kötü insandır derdi rahmetli. Ya şimdi Bahçeli ya da diğerleri kalfa yetiştirmiyorlar bir kere.
Bakın Ecevit'in arkası, Ecevit de rahmetli, arkasından kimse kalmadı. Süleyman Bey severdim ama hani kalfası yok. Erbakan'ın kalfası yok. Erbakan'ın kalfası buysa eğer felaket. Zaten doğuştan usta.
Aynen.
<laughs> Yani yok, bizim siyasetçilerimiz kalfa yetiştirmiyor. Haliyle kimse de çıraklıktan gelip kalfalığa bile çıkamıyor. Var. Sonra da çıraklıktan ustalığa geçtiğini zannediyor. Bakın dönün yine geriye 2003-2008 arası. Erdoğan çırak. Henüz tam çırak. Niçin? Belediye başkanlığı saymıyor. Zaten 1,5, 2, 3 sene belediye başkanlığı yaptı. Dönün geriye bakın o 2003-2008 arasındaki çıraklık döneminde, yani devlet insanlığında çıraklık döneminde Erdoğan bana göre başarılıydı. Bana göre başarılıydı. Neden? Yanında ustalar vardı. Ve ustalar Erdoğan'a makamına da saygı göstererek onu kırmadan, dökmeden, incitmeden neler yapması gerektiğini anlatıyorlardı. Erdoğan da çırak olduğunu biliyordu. Çırak olduğunu bilerek onların dediklerini yapıyordu ve Türkiye birden dünyada parmakla işaret edilerek hayranlıkla izlenen bir ülke haline geldi. Kişi başına milli gelirimiz 3600 dolardan 12.594 dolara çıktı. Ama sonra ne yazık ki usta oldum ben dedi. Usta oldum deyince aradaki kalfaları da attı, ustaları da attı. Bir çırağı usta yaptınız. Bu neye benzer? Tıp fakültesine girmiş bir öğrenci daha birinci sınıfta bir ay okula gitmiş, bir ay okula gitmiş, diyor ki ben ameliyat ederim. Ustaları, profesörleri kovuyor, gidin ben. Sonra bir bakıyorsunuz elinde sürekli mevta. <laughs> Yani affedersiniz. Ama bu ülkede yine eski bir laftır. Acemi nalbant mesleğini gavur eşeğinde öğrenirmiş derlerdi bize. O zamanlarki gavurlar işte kim olduklarını söylemenin anlamıyor. Yanlış bir kelime tabii ki ama bu bir söz. Yani gavur eşeği acı çeksin diye hayvancağızın tırnaklarını kazımak lazım. Onların böyle nalıncı keserleri vardır. Tabii acemi bir nalbant ne yapar? Nalıncı keserini öyle bir vurur ki hayvanın tırnağının neredeyse tamamını alır, nal çakacağım diye. Şimdi burası devlet. Burası Türkiye Cumhuriyeti Devleti. Çırağa devlet teslim ettik ve Türkiye ne hale geldi? Yazık ettik ülkemize.
Şey yazmışlar, ekmek 3 ay sonra 10 TL, bakalım kim usta göreceğiz diye.
Ya ekmek 3 ay sonra 10 TL olur mu bilmiyorum. Olabilir de bir şeyler de çözüm de bulunabilir falan ama genelde Türkiye çok kötüye gidiyor. Bakınız ekonomiden çok daha tehlikeli şeyler var Türkiye'de. Anlatmaya çalıştığım bu. Ekonomi dediğimiz şey kolay düzeltilir be Bahar. İnan ki kolay düzeltilir. Şu yaşıma geldim.
Kaç tane ekonomik felaket gördüm. 1958'i kitaplardan öğrendim moratoryumu ama ondan sonraki bütün ekonomik felaketleri bizzat yaşadım. Kimisinde profesyonel yöneticiydim, kimisinde iş adamıydım, kimisinde gazeteciydim. Hepsini yaşadım. Hepsi geldi, geçti, gitti. Yine gelecek, yine geçecek bahar. Ama biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde hiçbir başbakan ve cumhurbaşkanlığı döneminde rejim tehlikesi yaşamadık. Hiçbirisinin döneminde. Bakın Adnan Menderes kötüydü, tamam peki. İhtilalle adamcağızı indirdiler. İdam ettiler iki bakanıyla beraber. Ama dikkat et, gelenler rejimi değiştirmediler. Hükümeti değiştirdiler. Kendileri yerine bir hükümet kurdular. Sistem değiştirdiler. Süleyman Demirel'e iki defa askeri, bir muhtıra bir askeri darbe yapıldı. Gelenler rejimi değiştirmediler. Rejim demokratik, laik, sosyal hukuk devleti aynen devam etti. Turgut Bey geldi. Harikulade bir, her şeye rağmen benim açımdan demokrasinin en güzel dönemlerini yaşamaya başladık. 141, 142, 163. maddeler gibi saçmalıkları Turgut Bey kaldırdı, attı. Türkiye'ye gerçek anlamda bir özgürlük geldi. Kürtçe ana dili konuşamıyorduk Bahar'cığım. Turgut Bey yasağı kaldırdı, attı. İbrahim Tatlıses'e Kürtçe türküyü bizzat kendi söyletti. Şimdi bunlar o sevmediğimiz Tansu Çiller, sevmediğimiz Mesut Yılmaz ve çok kızdığımız, öfkelendiğimiz Erbakan ve merhum Ecevit. Bunların hiçbirisinin döneminde sevgili Bahar, Türkiye Cumhuriyeti Devleti rejim tehlikesi yaşamadı. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ilk defa, 100 yıllık tarihinde ilk defa rejim tehlikesi yaşıyor. Bu en tehlikeli şey. Ekonomi falan ne ya?
Bunu
Ekonomi çocuk oyuncağı.
bu rejim tehlikesini biraz açabilir misiniz?
Bunlar gider. Efendim,
Sizden biraz şey istemişler.
rejim tehlikesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti,
Ya bizim yaşadığımız haliyle nasıl bir tehlike var? Yani seçimler mi yapılmayacak mesela? Seçime gidilmemesi için mi başka şeyler?
anlatayım, söyleyeyim.
Sizin öngörünüz ne?
Şimdi tabii öncelikle hepimizin bildiği anayasamızın ikinci maddesi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bölünmez milleti ülkesiyle beraber, ülkesi milletiyle beraber ve demokratik, laik, sosyal hukuk devleti olduğu. Şimdi demokratik, laik, sosyal hukuk devleti özgür seçimlerle yapılabilir.
Hı hı.
Demokratik, laik, sosyal hukuk devletlerinde devlet başkanlığı babadan oğula geçmez, geçirilemez. Yani yönetim seçimlerle el değiştirir. Hükümetler gider, halk seçer hükümetleri, halk götürür hükümetleri, yerine yeni hükümetler gelir. Ama bütün bunları hep halk yapar. Rejim değişikliğinde ne olur? Rejim değişikliğinde bütün her türlü kararı bir tek kişi verir. Ve o bir tek kişi Ülkenin bürokrasisini, sivil askeri bürokrasisini, yargısını, emniyetini, ordusunu, maliyesini, bütün devleti öyle bir sadakatlerinden satın alır ki, sadakatlerinden ve vicdanlarından öyle bir satın alır ki, o insanlar artık rejim falan düşünmezler. Haliyle o bir tek kişi isterse ondan sonra ne anayasa dinler ne bir şey dinler ve kendisi yaşarken ya da son nefesini vermeden önce yerine oğlunu dahi geçirebilir. Nasıl yapar bunu? Artık rejim modern hukuktan çıkmıştır. Din hukukuna, şeriat hukukuna gelmiştir. Hilafet tekrar geri getirilmiştir. Halifelikte olduğu gibi hilafette artık yönetim babadan oğula ya da babadan sonraki en büyük erkek kardeşe, Osmanlı öyleydi, teslim edilir. Bu artık bitmiştir. Bu monarşidir. İşte bu rejim değişikliğidir.